Var bir aslan ormanda yaşayan, aslında yaşı doksan. Haydi bakalım neymiş onda noksan. Ormanların korku salan kralı, kocaman şah aslan, bir gün kocamış, yatalak olmuş. Evinde içini çeker dururmuş. Eski günler nerede diye. Eski yardımcıları başlamış onun güçsüzlüğüyle alay etmeye, önünde titreyenler üstüne yürümüş. Atın biri gelmiş çifte atmış böğrüne, kurt gelmiş kolunu ısırmış, öküz gelmiş boynuz vurmuş. Aslan zavallı, bitkin, mahzun perişan, kükremeye hali yok yalnızlıktan. Tam kendini bırakmış ölecek, bir de ne görsün? Karşısında eşek. O da gelip tekme atacakken aslana, yo demiş kalkmış ayağa, ölmeye razıyım ama yeter, senden tekme yemek ölümden beter.